Malazgirt'ten başlar Türk'ün seferi, Alparslan'dır bu seferin neferi.
Nice kahramanlık türküleriyle kalplerimize dokunan, adeta destanlarımızı türkü türkü gönüllerimize zerk eden çok değerli bir sanatçımızı huzurlarınıza davet edelim. Türk halk müziğimizin güçlü bir sesi, sevilen bir ismi, çok değerli bir ozanımız. Alkışlarınızla Esat Kabaklı Üstadımız geliyor huzurlarınıza.
Türkmen ovalarında yiten anneler, ne yuvalar kalmış ne de haneler, ne de haneler. On üçüncü fırka harbe yürüdü, of gençliğim eyvah. Ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak, zemin kan kırmızı, ay yanına kar olurum ya, aşkına bahar olurum ya, İstersen yar olurum, yar olurum yar, dağlarına kar olurum. Sarıkamışlı Allahu Ekber, dağında Mehmet'im yürür ha yürür, dağında Mehmet'im yürür ha.
Ha yürür. İnceden yağar beyaz bir makber, İnceden yağar beyaz bir makber.